Görüş sağlıyorum.
Kaç. Kaç.
Anam anam mermi yok.
<laughs> Öldüm. Öldüm.
Ay. Ciddi ciddi mermi yok gerçek gibi.
Öleceğim diye çok korktum.
Dudu aldım bak. Dudu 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 dudu.
Bakayım. Hangi silah? Hangi silah?
Hani atıyordum ya reels'lerini. O.
Ha.
Dudu dudu dudu. Musti bu dudu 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 alsana. Musti.
Geldim.
Bak Y'ye basınca da böyle şeyler çıkıyor. Dudu dudu.
Güçlü kılan.
Köşeleri tutun.
İleriyi tarıyorum.
Neredeler? A mı?
Peki.
Ne?